E, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys oynuyoruz. Yalnız ben bu oyunu ilk kez oynuyorum. Yani kötü olabilir. Neyse, oyuna girelim. Koşuyoruz, koşuyoruz. Hadi yüklensin. Bakalım hangi harita seçiliyor. Ben de daha aslında yeni yükledim. İlk kez oynayacağım. Oha, ben bunu nasıl geçeyim? Ya. O en başta başladım. Koş. Bana ne, bana ne, saymam ben. Hayır. Ha. Zıpla. Zıpla. Seviyeyi tekte geçtim. Hadi. Hayır, hayır, hayır. Ezmeyin beni. Bekliyoruz. Bismillah. Ya neden ya? Ha, hadi hadi hadi. Evet. Aa. Oyunun bugunu bulduk. Neyse. Ha. Bak, ah, az kalsın. Burada bir şey olduğunu görmedim. Neden ya? Neden? Oha, dört kişi kazanmış. Bile ne ara kazandınız? Aa, ben buraya taşıdığım için sağ ol diyecektim ki öldüm. Neyse, tamam. Hadi hadi koş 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 koş, zıpla. Evet, zıpladığım anda karşılayan e, mükemmel parkur bilmem nesi gene gücünü gösterdi. Hadi ben de kazanabilir miyim? Oo, ilk kez kazanmam. Yeah! Ya aman. Seyrediyorum. <laughs> Direkt yere atladı. Aga be. Yazık. Başka bu burada. Gene yere düştü. Tur sona erdi. İlk maçımızdan kazandık. Neyse. Güzel. Güzel güzel güzel. Bak ben, ben buradayım. Korsan kıyafetli. Hadi on kişi kaldık. İşte şimdi bir harita daha seçecek sanırım. Hadi be, dans etmeyi bırakın artık. Evet, dans et. Heh. Hadi seç bakalım, seç seç seç. Ne kadar hızlı. Ama hös ya yani. Yok canım, başka bir şey ister miydin? Koş. sekiz kişi mi? O yenmemiz lazım. Koş koş koş. Koş. Gittim ona çarptım ya yani. Neyse. Kenarlardan gidersek bir şey olmuyor. Hadi. Bowling toplarına dikkat. Ya.
Lan yanlışlıkla kazanacağım. Ya, ya beni çok geriledi. Çıkın. Hadi koş. Koş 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 koş. Oh, aduket. Oh. Ama adamlar resmen beni aralarına aldılar, ezdiler ya. Hadi kenardan git, kenardan git. Hadi. Hadi finish. Aha. Evet, çok iyi. Aha, bir, bir kişi daha geldi. altı, yedi. Son bir kişi daha. O da burada. Aa, gitti. Yazık, eğlendiler. Ben gene aynı yerimde duruyorum. Evet. Hadi bir şey daha seç bakalım. Seç, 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 seç. Spark oyunu mu? Oo. Koş. Nasıl geçeceğiz? Kanka ben... Çocuk... Aa, bir kişi... Lan ben bir kişi olarak nasıl kazanacağım acaba? Lan hadi süre geçiyor. Heh, evet it. Hadi hayır hayır. Evet, bir intihar. Yani intihar söz konusu. Hadi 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 hadi. Evet. Hadi acaba benden ileride, iler, ileride var mı acaba? Benden önde. Allah varsa çok kötü.
Sona kaldım, sona kaldım.
Elen değil mi? Yani tamam olsun. Yani kazandı. Ne yapalım?
Bir tur daha gir.
Ee, neyse bir tur daha girelim hadi ya. Bir tur daha girebiliriz bence. Ha, bir tane futbol haritası var. Ah be, gelmedi. Evet, haritayı gördükten sonra yani gerçekten kazanabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğiz. Çamurda mükemmel hareket edişim. Hadi. Hopla. Koş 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 koş. Koş. Koş koş. Koş.
Hoppa. Of ya, gene mi bundan? Allah'ım en zor bu. Gibi yani görünüyor. Al. Ne yapacağım ben? Hadi. Oh, geçtim mi? Vallahi ben kendimden bu kadar beklemiyorum. Tek kişi miyim lan ben buradaki? Değilmişim. Ya ben yap geçme beni ya. Aha, hadi ilk bitiren, ilk bitiren benim. Atlayarak bitirdim. Haha. Aman geç bunu. Bak daha çocuğum geçsene lan şuradan. Bak. Evet. Alkışlıyoruz arkadaşı. Yani gerçekten. Bu arada abone olmayı ve yorum atmayı, like atmayı unutmayın ha. Bu seriye güzel bir like atarsanız, abone olursanız devamı gelir. Bu arada e, kafa topu falan da çekeceğim. Yorumları gene yazmışsınız. Bu arada bu çocuk ne yapıyor yani? Kanka sonuncu olmak mı istiyorsun? Hadi gir de ha. Aga be. Şuradaki çocuk G G. Cık, yazık. Kalan on altı kişi. Ben gene aralarda bir yerdeyim. Hadi devam edelim. Seç bakalım bizim haritamızı. Aa, şurada bir tane futbolu var. O futbolu gelsin ya. Hadi. Öyle bekliyoruz, bekliyoruz. Hadi seç birbirini. Cık, bu nasıl bir harita ya? Vallahi burada kazanabilirsek iyi. İki kişi elenecek. Hadi koş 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 koş. Hadi o iki kişiden biri ben olmak istemiyorum. Bas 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 bas. Şu ana kadar bayağı iyiydik. Zaten normal koşuyorum zaten. Nasıl iyi olacaksam o ayrı bir konu. Ah, aldı beni. Tamam. Aa, çok hızlı bitirdik lan. Adam resmen direkt tokat. Ben buradan nasıl çıkacağım? Evet, çıkamıyoruz. En baştan başlayacağım. Hadi. Hadi bir oyun be. Bana bir bana bir kıyak yok mu? Orada gülücük atan arkadaşlarım yani. Ya. Ağlayacağım artık ha. Lütfen. Ya benim karakterimin de ayrı bir ölüşü var. Ha, aferin çocuğum.
Evet, yani sekiz kişiden altı kişi kaldı. Neyse ki bizim buradakiler de noob. Sakın bana noob yazmayın ha. Koş. Nerede top? Hah, çizginin orada. Koş. Lan e, yani bunu dediğin hiç iyi olmadı ama düştük aşağı. Neyse, bu bu videomuz e, bu kadar olsun. E, dediğim gibi, aa dur, şurada bir şey var. Bunu açalım, bitirelim. Bir çark döndürelim. E, destansı ah be. Sıradan geldi. Yeni karakterimiz de bu. E, dediğim gibi bana abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.